<laughs> Hepinize selam canolar.
Adam ya.
Var S on iki K almadım.
I got supply.
Baydım onu. Vur Eren. Ben vurdum onu. Arkasında biri daha var. Onu da baydım.
Watch out.
Support'ta. Onu da baydım. Support'u baydım. Şunu oynayacaklar.
Watch out.
Arka adam atladı. Bak bana.
Out.
Orada mı adam? Evet, oradaymış. Vurabiliyorsanız vurun bunları. Bana bak, bana bak, önüm oynuyor. Vurdum bayağı. Bana bak, seri bak. Mermim bitti. Helalsiniz be.
Aldım lan ay.
Helalsin be.
Ben,
Finishle ya, yumruklama.
Şey yumruklayayım mı?
Yok, yumruklama, yumruklama. Normal finishle. Bu eleman burada galiba.
Abi adam nereden buradaymış?
Tamam, aldım.
Çatıda.
ben ona açı aldım. Hı,
Çıkarsa
Kit bas.
kötü bir şey.
vurayım mı abi? Sen uçuyorsun ya.
Vur vur.
Ama sen teksin ha. Kimse gelemez zaten.
Ben tekim zaten kardeşim. Benim bir eşim benzerim daha yok yani.
Tabii.
Nerede?
Bende de kastı lan.
Çatıya alalım.
Hangarın içinde.
Çatıya alalım. Arkamız olabilir ama dikkat et. Bunlar sağlam galiba.
Ay.
Girme.
Aa, bizim aşağıda da adam var lan.
Bunun arkadaşı var mı acaba? Ha gördüm. Kayada dur. Korkutma. Korkutma. Tamam. Tam önümüzde lan. Tamamdır. İki var. A V M atıyor. Onun A M S'si yapabiliyorsan yap. Bunlar sağlam. Kitteyim. Lan dedim diye bir.
Ya var ya.
Bura değil, bura değil. Bir önüm bir.
Öldü öldü. İşte
Yanıyorsun Fuat abi.
lan. He.
Biri daha var. O pompalı var. Kanki mermi. Kanki mermi atmadın ya.
Dın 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 dın.
Tableti kapandı herhalde bunun.
He, şarjı takacağım diyordu. Her an kapanabilir.
Baksana. Moonwalk'ın şeyini yapıyor adam resmen. Sağlam oynuyor bu eleman. Ha yok ya.
Şu an
Watch out!
Bir daha var hayır bir daha var. Bir
bu amire Naci delmesi lazım. Hiç gerçekçi değil. Zıplıyor.
kaçtı. Hoppa.
Yok bombadan kaçıyormuş. Zıplamıyormuş.
Zıplamıyormuş <laughs> bombadan. Harbi.
Canım az hayır.
Tam öleceksin dur. Hı. Oy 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 oy.
Canım. Kim gitti lan?
At bana.
Al fırlattım havada.
Tamam.
Al bir daha. Al al havada finish.
Tamam. Cano eline koluna sağlık.
Alan dışına götürme, alan ölmez. Ben de.
Allah.
Victory belongs to us.
Ulan niye niye kurtuldun Kadir ya? Ayıp ya.
I need a...
Hı?
Aynen. Bayıltayım mı? Allah vuruyor da bu.
Sağda varmış. Bekle tamam.
Kalabalık ama.
Gel.
Dur dur vurma.
Gel içeride.
Help!
<clears throat>
I need consumables.
Geldi adamlar. Ne kalabalık lan, bir bitmedi adam.
Thank you. Watch out!
Ah bilek bilek attım.
Baygın yapamam, bu tarafta değildir.
Baba Piro.
Vurdum. Canaza. Zaten bir kişi canaz. Kaçıyor.
Watch out!
Hiç canı yok ha. Yumrukla bile öldürürsün. Vallahi bayılırsa bana laf etme yok. Geliyor.
Help!
Lan hangisi değil? Oto.
Sağ ol.
Help!
Ya şerefsiz adam çekiyor.
Please recall me. Marked a location.
Abi senin onunu satayım. Oğlum benim oyun çok kasıyor lan.
Their vehicle is smoking. Help!
Hayır.
Finish. Bitirme diyordum. Bacak yok.
Tamam abi. Vur vur. Ben de abi.
Help!
Oy.
Watch out! Help!
Bu bence alana gitmiştir.
Watch out!